Evet, herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar scooter'la yollardayız. Navi N65'i satıp Hifree G1 aldım. Navi satmamın sebebi aslında Navi'yi daha iyi bir scooter almak için sattım. Bir de son videolarda da sizlere bahsettim. Uygulamalı olarak da göstermiştim. Performansı, yani yokuş performansı bayağı bir düşmeye başlamıştı. Bir saniye, şu an telefonumu bir düzelteceğim çünkü çok fazla sallanıyor. Evet, Navi N65'i satmamın sebebi yokuş performansı düşmüştü. Bir de daha iyi performansı, daha iyi bir scooter almak için sattım. Aslında aklımda benim Kugoo G Pro 2 vardı. O 800 watt biliyorsunuz. Ama onun şöyle bir sıkıntısı var. Yani uzun boyluysanız kesinlikle bu scooter'ı almayın. Çünkü yani kambur halde gidersiniz. Yani o kadar güzel, hem tasarım olarak hem performans olarak, yani görüntü olarak da bayağı bir offroad tarzı bir güzel bir scooter. Yani böylesine güzel bir scooter'ın gidonunu neden bu kadar kısa yapmışlar? Yani gerçekten onu tasarlayan kişiye bir sormak lazım. İnanılmaz berbat bir özellik. Yani gidon boyu uzayıp kısalmıyor, ayarlanamıyor. Ya buna rağmen kısa yapmışlar. Yani uzun boyluysanız ben 1.86 boyundayım. Benim gibi uzun boyluysanız kesinlikle bu scooter'ı almayın. Yani kambur halde yolculuk yapabilirsiniz. Onun dışında Navi ile Hifree arasındaki fark Navi ile Hifree arasındaki fark, Hifree çift amortisör. Navi'de amortisör yok. Her ikisi de 10 inç lastiğe sahip. Onun dışında Navi'yi biliyorsunuz, yani herkes soruyor. Hız arttırma videosu, hız arttırma videosu. Yani Navi'nin hızını arttırabilen bir yazılım, program falan biz maalesef bulamadık. Servis de vermemişti zaten. Ama Hifree'de 40 kilometreye kadar yükseltebiliyorsunuz. Hatta daha da üzerine çıktı söyleniyor. Yani 45 kilometreye kadar çıktığını söyleyenler var. Ben daha yeni aldım. Bu herhangi bir hız arttırma durumum olmadı. Daha doğrusu bu kadar hızlı bir deneyim yapmadım henüz. Onun dışında Navi'de tek fren vardı. Ama tek freni sıktığınız zaman, arka freni sıktığınız zaman belli bir süre sonra ön fren de devreye giriyordu biliyorsunuz. Bunda her iki fren de ayrı. Ön ve arka fren ayrı kullanabiliyorsunuz. Çok güzel bir tasarım var. Hemen yan kısımda sağ ve sol kısımlarda mavi bir led ışık var. Gece gerçekten çok güzel bir görüntüye sahip oluyor. Yani şöyle ışığı da göstereyim size. Yani bunun ışığını pek fazla beğenmedim. Çünkü <laughs> neredeyse yok gibi. Navi'yi biliyorsunuz, yani karanlıkta çok test ettik. Yani bunun ışığı neredeyse yok gibi. Çok küçük, çok zayıf. Yani pek fazla beğenmedim. Yani ikisi arasındaki en önemli özellik şu. Yolda yukarı çıkarken bilmiyorum fark ettiniz mi? Yani Navi kadar rahat çıkmıyor, iyi çıkmıyor. Navi'nin 12-15 kilometre hızla çıktığı yokuşu yani 8-9 kilometreyle, hatta az önce virajı dönerken fark etmişsinizdir belki, neredeyse durma noktasına geldi. Yani yokuş olarak biraz hayal kırıklığı yarattı diyebilirim. Yani yokuş performansını pek fazla beğenmedim. Yani piyasada aslında araştırıp alabileceğim Hem performans olarak hem sağlamlık olarak hem görüntü olarak 3 tane scooter vardı aklımda. Navi, Hifree ve Kugo. Kugo'yu direkt kafada eledim. Çünkü gidon boyu çok kısaydı. O yüzden Hifree'yi aldım. Yani hızlanması çok iyi şu an Hifree'nin. Bir de şöyle bir özelliği var. Şu an bakın 3 rakamı yanıp yanıp sönüyor. Bunu açtığınız zaman scooter'ı itiklemenize gerek yok. Direkt gaza bastığınız zaman olduğu yerde hemen hızlanıyor. Bunu tabii kapatabiliyorsunuz. Bakın şu an yani hızlanması falan bayağı agresif. Bakalım şurada bir deneyeyim bakalım. <laughs> Yok yani. Yani Navi'nin çıktığı yokuşu çıkamadı. Yani tabii scooter alırken deneyip alabiliyorsanız çok iyi olur. Tabii bizim böyle bir fırsatımız olmadı. Yani yokuş performansı yani çok ilginç. Her ikisi de 500 watt ama Navi çok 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 daha rahat çıkıyordu yokuşu. Yani şu an görüyorsunuz. Yani yokuş performansını hiç beğenmedim. Navi çok daha rahat çıkıyordu yokuşu. Yani belki arkadan itişli olmasından dolayı bilmiyorum ama Navi ön çekişliydi biliyorsunuz. Yani bunun yokuş performansını pek fazla beğenmedim ben. Eğer yokuş performansı çok iyi bir scooter istiyorsanız, tabii fiyatı da uygun olan Hifree yerine Navi'yi tercih edebilirsiniz. Ama çift amortisör ya da ben düz yol ağırlıklı kullanacağım diyorsanız da Hifree'yi tercih edebilirsiniz. Tabii amortisörlü olması ekstra bir rahatlık sunuyor. Düz yolda gidiyorsanız zaten de yani Hifree'yi tercih edebilirsiniz. Ama yokuş ağırlıklı kullanıyorsanız kesinlikle Navi'yi tercih edin bence. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.